Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulullah, emma ba'd. Değerli kardeşlerim, dünya hayatının geçiciliği, ahiret hayatının bakiliği noktasında hayat kitabımızı, kulluk programımız Kur'an-ı Kerim'i merkeze alarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ahlakını ve model sünnetini eksene alarak Allah'ın dinini kardeşlerimize daha geniş kitlelere ulaştırmak için bir kanal açma ihtiyacı hasıl oldu. Kardeşlerimizden böyle bir talep geldi. İnşallah biz de bundan sonra e, yaptığımız derslerimizi, Face üzerinden canlı tefsir derslerimiz oluyor. Haftalık muhtelif konularda derslerimiz oluyor ve olacak. Bunu daha geniş kitlelere ulaştırabilmek için inşallah e, böyle bir kanal açıyoruz inşallah. Bu noktada kardeşlerimizin Rabbimizin mesajını, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nebevi davetini daha geniş kitlelere ulaştırabilmek e, ve kardeşlerimizin bundan istifade edebilmesi, birbirimize hakikatin şahitleri olabilme noktasında bir gayret içerisinde olacağız. E, mesajın ulaştığı kardeşlerimiz dinleme, anlama, iman etme, yaşama ve başka kardeşlerimize tebliğ etme noktasında Allah'ın dininin ve tevhidin canlı şahitleri olarak mücadele etmemiz, gayret ortaya koymamız gerekiyor. Hesap gününde Rabbimiz bizi neden mesul tutacaksa dünyada onunla meşgul olmalıyız. Ee, şöyle bir söz var. Korkun o büyük mahkemeden ki o, o büyük mahkemenin hakimi hayatın şahididir. Ve kefa billahi şehida, şahit olarak Allah yeter. Her sözümüz, fiilimiz, davranışlarımız, hatta kalbimizden geçenlere dahi şahitlik eden şanı yüce Rabbimiz hesap günü bizi mahkemeye çekecek ve olayın canlı şahidi. Hayatta yaptığımız her şey kayda alınıyor. مَا يَلْفِظُ مِنْ kavlin illa ledeyhi rakibun atid. İnsanın ağzından bir söz çıkmaya görsün, onu derhal e, kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun diye Rabbimizin tanımladığı melekler yazıyorlar. İnna kunna nestensihu ma kuntum ta'malun. Sonra sizin yaptığınız her şeyi kameraya kayda alıyoruz. Hesap gününde bu ortaya konacak ve denecek ki insanlara İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Oku kitabını, bugün hesap görücü olarak nefsin yeter. Bu bağlamda hayat, e, amel defterler ortaya konacak ve insanlar diyecek ki مَا لَهَذَا kitab. Bu ne biçim kitap? La yuvadiru sayratan ve la kebireten illa ahsaha ve vecedu ma amilu hazira ve la yazlimu rabbuke ahada. Ne büyük ne küçük ne gizli ne açık hiçbir şey bırakmamış. Hepsini saymış dökmüş diyecek. Öyleyse Allah'ın huzurunda mahcup, mağdur ve perişan olmamak için bugün hazırlıklarımızı, kulluk rolümüzü ihlasla oynamamız gerekiyor. Ee, Allahu Teala'nın şahitliği, kiramen katibinin şahitliği ve amel defterimizin de ahirette e, bizi mahcup, mağdur, perişan olmama noktasında şahit olması için gayret içerisinde olacağız. Bu noktada derdi davası Allah rızası olan kardeşlerimizin duasını, desteğini bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.